Bu duvar gene müzayedede demek ki ağırlıklı olarak Paris ekolünün kıymetli sanatçılarının eserleri bir arada. Ben şu an size bunu yorumlayabilirim. Hemen desenlerden iki adet Avni Arbaş var. O meşhur bakın o kız çocuğu özlemini bu sefer bir profilden olarak bir de cepheden olarak verdiği çok şirin bir kız çocuğu resmi var. Aşağıda da düşünceli bir olgun erkek portresiyle karşı karşıyayım. Arbaş desenlerinden. Tabii işte demin anlattığım Türk sanatında D grubuyla başlayan ve Anadolu motifleriyle Batı tekniğini harmanlayarak bir yeni akım oluşturmak isteyen ve de Türk sanatında da çok büyük bir yere sahip olan Bedri Rahmi Eyüboğlu'ndan çeşitli işler görüyorum. Özellikle bu geyikler onun 1950 sonrası dış mekanlarda, kamu alanlarında yaptığı duvar resimlerine bir gönderme niteliğinde. Yine de desenler ve beni Hititlere kadar götürebiliyor. Biliyorsunuz Anadolu kültürünü harmanlamayı çok seviyor resimlerinde. Hemen bu tarafa doğru Paris ekolünden Albert Bitran var. Yine Selim Turan, Hakkı Anlı, Mübin Orhon'la aynı dönemlerde orada yaşamış ve soyut sanata, Türk resim sanatında soyut sanata çok büyük bakış açıları getiren bir sanatçının işi burada. Ve o ekolün Abidin Dino'su karşımda, çok yönlü, en ünlü, çok özgün yaratıcılığıyla, bakın gene burada zaten bir Vietnam askeri bana çizmiş. Kullandığı kağıt da birçok farklı. Her şeyiyle özgün bir sanatçı Abidin Dino. Burada onun fix aslında parmaklarını, ellerini görüyorum, onun sıklıkla kullandığı. Yukarıya doğru nefes almak için Vietnam askerleri kendilerini böyle toprak altlarına saklarlarmış. Ama bir boruyla da yukarıya doğru bakın nefes almaya çalışıyorlar. Dino yorumuyla sadece çizgilerle sanki bakın bir hapishanenin içerisindeymiş gibi o adamın bana ruh dünyasını kendi yorumuyla vermiş. Bir mor İstanbul silüeti. Ta bakın Beyazıt Kulesi'nden bütün İstanbul'u görebileceğimiz Mor İstanbul, Hakkı Anlı'ya ait bir sanatçı, bir eser. Hakkı Anlı aslında Paris ekolü ve soyut sanatla uğraşan biri biliyorsunuz ama hayatının son dönemine doğru İstanbul'u Mor İstanbul olarak vermiş nefis bir İstanbul panoraması. Ve Bedri Rahmi müzayededeki ikinci büyük kumlama tekniğiyle yaptığı bu soyutlama serisinden ikinci bir eser. Ama size dediğim gibi yine burada Hititlere göndermeler olan o şeyleri, desenleri yine tablosunda bulabiliyorum. Ve Selim Turan, ritim dedim. Selim Turan soyut sanatın, Paris ekolünün en önemli sanatçılarından biri. Daha ufak boyutlu bu duvarda bir adet mavi yoğunlukta olan işini görüyorum.